Etraf aşırı sessizdi. Hafiften esen serin rüzgarın onlara taşıdığı tek bir yabancı ses yoktu. Tek bir canlı sesi bile. Sadece kendi nefeslerinin sesi, kendi adımlarının sesi ve hışırdayan ağaç dallarının sesi. Hepsi bu kadar. Yol boyunca terk edilmiş eski arabalara rastlamaya başladılar. Çoğu zamanla paslanmış, çürümeye terk edilmiş bu araçlar buraya uğursuz bir hava veriyordu. Eskimiş, rengi bir zamanlar siyah olan hurdaya dönmüş paslı bir kamyonetin yanında durdu kurt. O durunca diğerleri de durdu. Sakin adımlarla kamyonetin yanına gitti. Yarı açık kapıyı daha da açtı ve sanki babasının evindeymişçesine şoför koltuğuna oturdu ve bir sigara yaktı. Eliyle onlara yanına gelmelerini işaret etti. Burası Okigahara Ormanı dedi onlara. Yol boyunca uzanan ormanlık araziyi işaret etti. Burası eskiden beri doğa ruhları, hayaletler ve iblislerin yaşadığına inanılan bir yer olarak kabul edilir. O yüzden Japonlar buraya in- intihar ormanı da derler. Buraya gelenler genelde yaşam yerine ölümü seçen yitik ruhlardır. Gördüğünüz o boş ve çürümüş arabalar o eski yitikliklere ait. Ormana girdiğimizde onlardan kalma çadırlara, kamp eşyalarına, hatta bazılarına ait cesetlere bile rastlayacağız. İnsanlar buraya intihar etmeye mi geliyor diye sordu Katun. Duyduklarından dolayı şok olmuştu. Evet, inanışa göre bu ormanın içinde Yurei adı verilen intihar edenlerin ruhları dolaşıyor ve bu ruhlar ormana girenleri kandırarak, korkutarak veya cezbederek hayatını sonlandırmaya çalışıyorlar. Peki ama neden hükümet buna mani olmuyor diye lafa karıştı Yıldız. Pek çok nedeni var. İlki buraya vahşi doğa veya piknik ya da kamp yapmak için gelmiş biriyle intihar için gelmiş birini birbirinden ayırt etmek neredeyse imkansız. Artı gördüğünüz gibi arazi sarp ve ormanlık. Ormana sayısız giriş var ve Japonların elinde de tüm araziyi kontrol edecek insan yok. Üstelik dağın tepesindeki Shinto manastırına giden yol da bu ormanın içinden geçiyor. Dua etmek ya da hacı olmak için gelenleri ne yapacaklar? Sigarasından derin bir nefes çekip dumanı havaya üfledi. Japonlar ölüme farklı bakarlar. İntihar onlar için bize ifade edildiği gibi bir anlam içermez. Çoğumuz için intihar ruhani bir zayıflık ya da yıkımın sonucu olarak algılanırken onlar için bu doğal bir durum, hatta şerefli bir seçenektir. Yıldız'ın tüyleri diken diken olmuştu. Duyduklarından dolayı bizi niye buraya getirdin diye sordu ona. Kendinizle yüzleşmeniz için dedi kurt. Kendimizle yüzleşmek mi? Evet. Ne yaparsak yapalım sizlere durumun ciddiyetini anlatamıyoruz. Özellikle sana Yıldız. Belki buranın bir faydası olur. Ya bunu istemiyorsam?
Dönüp geldiğimiz yol boyunca yürürsen yaklaşık on kilometre sonra bir yerleşim merkezine ulaşırsın. Yerel halk İngilizce biliyor. Bu ülkede İngilizce son yüz elli yıldır neredeyse ikinci resmi dil olmuş. Tulumunun üst cebinde bir miktar para ve senin Birleşmiş Milletler görevlisi olduğunu gösteren bir kimlik var. Buradan Tokyo ya da Kyoto'ya giden bir hızlı trene binip indikten sonra ulaştığın kentte Birleşmiş Milletler binasına gidip sana tahsis edilecek jet rotora biner, üsse geri dönersin. Oradan da seni evine geri gönderirler. Nasıl yani? Bu kadar basit mi? Aynen öyle. Bu dediğim senin için de geçerli Katun, dedi kurt. Kızlar anlamamış gibi ona baktılar. Bakın hanımlar, bu proje baştan fiyasko bana göre. Hiçbir askeri deneyimi olmayan sivilleri eğitip yanlarına bir, birilerini katarak düşman atlarının gerisine yollamak. Bu bence delilik. Ben ve Kuzgun askeriz. Bu bizim işimiz. Bu lanet virüs ilk çıktığından beri savaşıyoruz. Sonunda bitti. Emekli olduk derken sizin sayenizde bu projeye dahil edildik. En az sizler kadar biz de burada bulunmaktan hoşnut değiliz. Sağını solunu bilmeyen, asi, küstah ya da içi aşırı nefret dolu, manasızca sevgi dolu, her şeye itiraz eden sorumlu acemilerle düşman atlarının gerisinde dolanmak istemiyoruz. Çünkü sizlerden farklı olarak biz ne ile karşılaşacağımızı biliyoruz ve bedavadan ölmeye niyetimiz yok. Bu son sözleri Yıldız'ın gözlerine bakarak söylemişti. Sizler ejderhansınız. Ne olduğunuzu bildiğinizi sanıyorsunuz. Kim olduğunuzu ise hiç bilmiyorsunuz. Katun, sen kendini canlı bir silah olarak görüyorsun. Yıldız, sense lanetli bir canavar olduğuna inanıyorsun. Ne yaptıysak kafanızdaki bu manasız fikirleri kıramadık. Burası size gerçekte kim olduğunuzu gösterecek. Eliyle yolun ilerisini gösterdi. Bu yanında bulunduğumuz hurdayı geçtiğiniz an geriye dönüş olmayacak. Kararınızı verin. Katun bir an durdu. Yüzünde kararsız bir ifade vardı ama hemen kendini topladı ve bir an bile tereddüt etmeden kamyonetin öbür tarafına geçiverdi. Kuzgun yüzünde tuhaf bir ifadeyle onu takip etmeye başladı. İyi şanslar diye seslendi arkalarından kurt. Kuzgun ve Katun arkalarına dönüp onlara el salladılar ve ormanın derinliklerine giderek gözden kayboldular. Yıldız bir süre tek kelime etmeden gözden kaybolan Kuzgun ve Katun'u izledi. Sonra kurta döndü. Söylediklerinde ciddi misin sen? Son derece ciddiyim dedi kurt. Burada en az senin kadar olmak istemiyorum. Ama burada olmam sizi eğitip adam etmem istendi. Ve ne yaparsam yapayım seni şekle sokamıyorum. Seni anlıyorum ama hak vermiyorum. Ve seni asla yapmayı istemediğim bir şey yapmaya zorlayamam. O yüzden karar senin. Ya geri dönersin ve kaldığın yerden eski yaşamına devam edersin ya da sınırı geçer, gerçekten kim olduğunu öğrenirsin.
Sigaran var mı diye sordu Yıldız. Kurt iki sigara çıkarttı paketinden. İkisini de yaktı. Tekini Yıldız'a uzattı. Yıldız sigarasından bir nefes çekti. Sanki söyleyeceklerini kafasında sıraya sokuyor gibiydi. Orada beni ne bekliyor diye sordu. Bilmiyorum dedi kurt. Ejderhan halkı buraya karanlığın kalbi adını vermiş. Çok uzun yıllar önce bu ormanda olan bir şey. Buna ister enerji de, ister öte alemlere açılan kapı. İstersen başka bir isim ver. Her ne olursa olsun ormana giren kişiyi etki ediyor. Ona kendi çıplak gerçeğini gösteriyor. Pek az kişi kendi çıplak gerçeğine, gerçekte kim olduğunu öğrenmeye dayanabilir. Çünkü hepimiz, ben de dahil olmak üzere, gerçek öz yüzümüzle karşılaşmak istemeyiz. Buraya gelenler belki de bu yüzden intihar ediyorlar. Sigarasından bir nefes daha çekti. Sana yalan söylemeyeceğim Yıldız. Buraya girip geldiğimiz gibi çıkamayacağız. Orası bizi değiştirecek. Sağ çıkmama ihtimalim bile var. Ama bu gerçekten kim olduğumuzu öğrenmek için ödenecek küçük bir bedel. Yıldız bir süre hiç ses çıkartmadan sigarasını tüttürdü. Mantık geri dön diyordu ona. Evine, bahçene, o cennete geri dön. Derken gözleri ellerine takıldı. Pençeye dönüşmüş ellerine. Ve eski kamyonetin her nasılsa sağlam kalmış dikiz aynasından ona bakan yansımasına. Sanki ilk kez görüyormuşçasına baktı kendine. Aynada ona bakan yüz sanki bir yabancının yüzüydü. O an anladı ki istese de geri dönemezdi artık. Eski yaşamı çoktan bitmişti. İçindeki ejderhan uyanmıştı artık. O hep reddettiği varlık serbestti. Babasının hep söylediği eski Latince bir deyim geldi aklına. Leti'nin surlarından geriye dönüş yok. Geri dönse bile aklı hep orada, o ormanda kalacaktı. Çünkü orman çağırıyordu onu. Ve bu çağrı hiç susmayacaktı. Sigarasını aynı kurt gibi avucunda ezdi, iç ateşinin etkisiyle kül etti. Külleri ileriye doğru savurttu. Sonra onu sakince izleyen kurta döndü. Orada hep yanımda olacak mısın? Beni koruyacak mısın? Evet dedi kurt ve gerçekten ne kadar kötü, çirkin ve tehlikeli olursa olsun sana açıkça söyleyeceğim. Yalan yok. Yıldız kaderine razı olmuş bir şekilde ona baktı. Orman beni, aslında bizi çağırıyor. İstesem de geri dönemem değil mi? İstersen dönersin ama o çağrıyla yaşayabilir misin? Hayır, sanmıyorum dedi Yıldız ve çizgiyi geçti. Peşinde kurtla beraber yol boyunca yürüyüp ormandan içeri daldılar. Orman sessizdi, loştu. Üstlerde birbirlerinin içinden geçmiş kalın ağaç dalları nedeniyle ışık ağlarına sızamıyordu. Yüzeyi oluşturan üstü kalın liken ve çim kaplı lav taşından zemin sık ve yoğun araçlarla birleşerek her tür sesi adeta emiyordu.
Bu da zaten pek tekin olmayan ormana iyice bir uğursuzluk katıyordu. Ormana girdikleri andan beri gözlendiklerini hissediyorlardı. Kocaman ağaçların gölgeleri altında ayak bileklerine dek uzanan çimenlerin ve otların arasında sessizce yürüyorlardı. Yıldız ağaçlara asılı ya da çivilenmiş objeleri fark edince kurda bunlar da nedir diye sordu. İntihar edenlerin topluma ya da geride kalanlara bıraktıkları sitem ya da veda mesajlı amaçları. Veda amaçlı mesajları. Çoğu haiku tarzı kısa ölüm şiiri. Japonlar buna jisei derler. Yıldız onu anlamamış gibi bakınca sana Japonların ölüme bizden farklı baktıklarını söylemiştim. Şiir, Japon kültür ve geleneğinin çok önemli bir parçasıdır ve antik çağlardan beri her okur yazar, Japon ölüm anında o anki hisleri şiire dökerek yazar. Eliyle çevrelerini kuşatan ağaçları gösterdi. Kısaca burada gördüğün her obje ve üstündeki yazı yaklaşan ölüme ağıt için yazılmış bir şiir. Ezan okunuyor, kısa bir aradan sonra buradayım. Yıldız sessizce anladım dercesine başını salladı ve eliyle onu takip etmesini işaret eden kurdun peşine takıldı. Kurt şimdi öne geçmişti. Yıldız da onun burnunun dibinden ayrılmamaya çalışıyordu. Kurt birden durdu. Yıldız da durdu. Adam ona eliyle ilerisini işaret edince irkildi. Tam karşılarında bir ağacın dibinde oturur halde duran bir ceset vardı. Daha doğrusu iskelet. Sırtını ağaca dayamış, sanki canlıymış gibi öylece duruyordu. Üzerindeki eski, yıpranmış, hatta çürümüş giysileri, kafasındaki leş gibi siyah beresi ve parmaklarının arasındaki paslı silah hemen dikkatini çekti Yıldız'ın. Sağ şakağındaki kocaman delik ölüm sebebini söylüyordu. Ayağının dibi artık toz ve topraktan rengi kaçmış boş şişelerle doluydu. Yıldız gözlerini o iskeletten alamadı. İlk kez ceset görüyordu. Aniden irkildi. O ormana girdiği andan beri hissettiği gözetlenme duygusu daha da artmıştı. Kafasını kaldırdığında tam karşısında dikilen birini gördü. Tüm bedenini kaplayan kukuletalı bir cübbe giymişti. Cübbe o kadar uzundu ki uçları yerleri süpürüyordu. Bu ürkütücü yaratık ani bir hamleyle yüzünü örten cübbenin kukuletasını geriye doğru savurttu. Yıldız o zaman karşısındakinin bir kadın olduğunu fark etti. Kadın ona ikizi kadar benziyordu. Fiziği, yüzü, saçları, her şeyiyle onun bir kopyasıydı sanki. Ama bu kadının yüzü sertti. Gözlerindeki ifade ise en az kurtunkiler kadar soğuktu. Onu delici gözlerle tepeden tırnağa süzdü.
Hoş geldin kızım dedi ona. Sesi bile aynıydı. Belki daha sert ve boğuktu. Ve aniden geldiği gibi gözden kayboldu. Yan gözle kurta bakınca onun kendisini garip bir ifadeyle süzdüğünü gördü. Vizyonlar başladı değil mi diye sordu kurt. Elini tulumunun üst cebine attı. İki sigara çıkardı. Birini Yıldız'a uzattı. Evet diyebildi Yıldız sadece. Ona uzatılan sigarayı aldı ve kurt sigaraları yaktı. Sanki normal bir şeymiş gibi ağaca sırtını dayamış, iskeletin yan tarafına çöküp oturmuştu. Burada biraz duralım dedi ona. Yıldız isteksizce onun yan tarafına oturdu. Ölümün çıplak yüzü diyerek iskeleti gösterdi. Gördüğün gibi zararsız ama yarattığı mana korkutucu. Sana alış diyerek yalan söylemeyeceğim çünkü alışılmıyor. Sadece kabulleniyorsun. Yerel halka göre geçmişin hayaletleri, eskinin lanetli ruhları, parapsikologlarla sınır bilimcilerine göre ise bu bölgeye özel bir fenomen. Bölgenin kendine özgü elektromanyetik alanı yaydığı dalga boylarıyla zihinlerimizi etkiliyor. Bazı bariyerleri kırıyor. Hangisi doğru ben de bilmiyorum ama hepimiz farklı şeyler görüyoruz. Senin gördüğünü ben göremiyorum. Benim gördüğümü ise sen göremiyorsun. Sigarasını avucunda söndürüp kül etti. Hadi devam edelim dedi. Yaklaşık bir yarım saat daha ormanın iç tarafına doğru yürüdüler. Arazi gitgide sarplaştı. Ağaçlar iyice sıkılaşmaya başladı. Kurt gittiği yeri bilen birinin rahatlığıyla yürüyordu. Yıldız o garip kadının yolun başından beri onları takip ettiğini gördü. Kadın yalnız değildi. Kadınınkine benzer uzun siyah kapüşonlu cübbe giymiş iri yarı bir adam da yanındaydı. İçgüdüleri bu siyahlı adamın kurtun hayaleti olduğunu söylüyordu ona. Kurt onun hayaletini göremeyeceğini söylemişti ama görüyordu işte. Belki bu arayıcı yeteneği yüzündendi. Adam kapüşonunu geriye attığında yanılmadığını anladı. Saçları daha uzun, gür sakalı ve bıyıkları olsa da adam kurtun ikiz kardeşi gibiydi. Sonunda kurt durdu. Ormanın ortasında tepelik bir yerdeydiler. Geldik, dedi kısaca. Şimdi ne yapacağız diye sordu Yıldız. Kuzgun ve Katun'u bekleyeceğiz.